Abi Allah rızası için 1 lira. Lütfen 1 lira, 1 lira.
Oğlum sen burada dilenmeye utanmıyor musun lan?
Abi dilenmenin yeri ve zamanı mı oluyor? Karnım aç. Ben ne yapayım?
Kardeşim görmüyor musun burayı? Zengin semti burası. Burada fakirlere yer yok.
Zenginler para verir diye geldim buraya. Ne olacak ki?
Oğlum kalk git lan buradan. Buranın kalitesini düşürüyorsun.
Tamam abi ya. Niye kızıyorsun ki? Altı üstü para dileniyorduk.
Ulan cüzdanını da düşürdü. Belki para vardır şunda. Oha lan bu çocuğun soyadı Genç. E benim soyadım da Genç. Birader bir baksana.
Ne oldu abi? Para mı vereceksin?
Kardeş senin soyadın Genç. Senin annen baban nerede?
Benim babam çocukken ölmüş. Annem de hastane bahçesine bıraktı.
Kardeş senin adın Onat mı?
Evet abi, benim adım Onat. Aa, o benim cüzdanım değil mi?
Evet bu senin cüzdanın. Annem seni demek hastane bahçesine bıraktı ha.
O zaman sen benim abim mi oluyorsun?
Evet kardeşim. Sen benim kardeşimsin. Artık bu hayattan kurtuldun.
Gerçekten mi?
Evet.
Karnım aç. Ben ne yapayım?
Zengin semti burası. Burada fakirlere yer yok.
Zenginler para verir diye geldim buraya. Ne olacak ki?
Oğlum kalk git lan buradan. Buranın kalitesini düşürüyorsun.
Benim babam çocukken ölmüş. Annem de hastane bahçesine bıraktı.
Oğlum sen burada dilenmeye utanmıyor musun lan?
O zaman sen benim abim mi oluyorsun?
Evet kardeşim. Sen benim kardeşimsin.